İsbizdeantalya.com adresimiz için ilk YouTube videomuz gece gece uyku tutmayıp hadi bir blog yazısı oluşturalım düşüncesi ile başladı. Görselde anlatılan Aurora elektrikli bisikletim var ve nasıl para kazanırım sorusuna geminin bize verdiği cevaplardan yola çıkarak konu nerelere gidecek bakalım. Videoyu sonuna kadar izlemeyi, kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorumlarınızı, önerilerinizi bekliyor olacağım. Web sitemiz videonun açıklama kısmında yazıyor olacak. Web sitemizi ziyaret ederek Antalya için ne gibi yerel hizmetler veriyoruz? Bilgi ve hizmetlerimiz için fiyat teklifi alabilirsiniz. Video ve blog yazısı kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Yapay zekanın gece gece yazmış olduğum isteklere göre karşı cevaplardır. Yapay zeka ile görsel üretiminde istekleri tane tane verip, düzeltmeleri de 3 adetten fazla vermediğinizde siz de yapabilirsiniz. Ben en iyi sonucu böyle aldım. Siz istekleri incelerken ben de size son sürpriz videosunu hazırlıyor olacağım. İyi seyirler. Umarım videomu beğenirsiniz.
Gece gece içimizdeki krocan çıktı tabi, Adana halka tatlısı satacağım dedi. Reklam videosu çektik bir de Rıfkı dayı ile, teşekkürler dayı. Sürpriz videoyu hazırlarken bir arkadaşımızın yüzünü kullanmak için gönüllülük rızasını aldık. Onu severseniz esprilerin devamı gelir. Önce Rıfkı dayı ile reklam videosunu izleyin, sonra Jimmy ile gülün.
Vatandaş taze taze. Yemeyen pişman.
Bob, soğan doğrarken ağlamayan karına ne dersin?
What eh?
No woman, no cry. <laughs> YouTube'da en soğuk simge hangisi? Hangi simge? Senin simgen. <laughs>
Hey, do you know the coolest icon on YouTube?
Which icon?
Your bell icon.
Hey Jimmy, videolarını severek izliyorum ve beğeniyorum. Ben de senin gibi gelirlerimin bir kısmını sokak hayvanları için ayırıyorum. Senin bu konuda duyarlı olduğunu biliyorum. Videolarının birinde benim yarışmama imkan tanırsan. Ben de şu anda bakmış olduğum 25 kedim için ve daha fazlası için.
Yaşadığım şehirde daha büyük bir yuva kurarım. İletişim bilgilerimiz videonun altında olacak. Şimdi sizleri küçük ailemin bir kısmı ile tanıştırıyorum. İleride size bu kanalda tüm yaşamlarını YouTube'da canlı izletmek için gerekli kamera ve sistemleri kuracağım. Tüm izleyicilerimiz kedilerimizin günlük yaşamlarına tanıklık yapmış olacaklar. Oyunları, kavgaları, aralarındaki iletişime siz de şaşıracaksınız. Hem canınız sıkıldığında gelip yüzünüzün güleceği, içinizin ısınacağı bir kanal. Hem de evde kedi bakanlar için bilgi paylaşan bir kanal yapmayı hedefliyoruz. Videolarımız izlenir ve beğenilirse bu kanalın da gelirlerini sokak hayvanları için daha büyük bir yuva kurmak için değerlendireceğiz. Şimdi sizi biraz kedilerim ve köpeklerim ile baş başa bırakıyorum. Keyifli seyirler.
Saniye sürmedi ya.
Hangimiz önce doğdu lan?
Ne bilem, ışığı gören geldi uzaylı gibi.
Lan ilk ben çıktım. Sonra 6 tane daha geldi. Üçünü babanız götürdü.